Eskişehir Net'ten herkese merhaba. Çarşamba sabahını paylaşmak üzere buradayız. Eskişehir yerel seçimlerden sonra özellikle Türkiye haritasını koyduğumuz zaman kırmızı bir renk olurdu. Hani etrafı turuncu ya da sarıya kaçan bir turuncu. İşte oralar AK Parti'nin kazandığı belediyeler. Ama Eskişehir, Yılmaz Büyükerşen, hatta birkaç kere yönettiğim gazetelerde Kırmızı Şehir gibi benzetmeler, başlıklarla vermiştik bu Yılmaz Büyükerşen'in galibiyetini, zaferini. Kırmızı şehir, Eskişehir hep kırmızı, hep kırmızı. Şimdi Eskişehir yine kırmızı ama bu sefer durum biraz tehlikeli. Birkaç gündür paylaşıyoruz. Başka bir gündemimiz yok neredeyse. Evet, hayat devam ediyor. Başka gündemler de var ama bir numaralı madde bu. Nerede birini görsek çarşıda, pazarda bizi çeviriyorlar. Şurası nasıl, burası nasıl, vaka sayısı, vefat sayısı, hep bunları soruyorlar. İşte dün Sağlık Bakanlığı Hayat Eve Sığar uygulaması var biliyorsunuz. Orada yer alan Eskişehir koronavirüs risk haritasını güncelledi. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman <clears throat> şöyle biraz yan tarafa gidip baktığımız zaman çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bunlar Mart, Nisan aylarında bu kırmızılıklar minik minik de böyle işte hani böyle kalemle ufak bir leke gibiydi. Ama şu anda artık biliyorsunuz değil mi? Kapı komşumuz, yan apartmanımız, sokağımız her yerde. Rakamları tekrar vermeye gerek var mı? Hadi onu da verelim. Yaklaşık 500 kişi hastanede tedavi oluyor. Şu anda 3 pandemi hastanesinde biliyorsunuz şehir hastanesi, Yunus Emre Devlet Hastanesi ve Tıp Fakültesi, bunlar pandemiyle mücadele eden hastaneler. Oralarda tedavi oluyor. 4000 insanımız, 4000 kişi de evinde. Onlar çok ağır semptom göstermiyorlar ya da işte parolla böyle sıtma ilacı denen bir ilaç, onun tedavisinde kullanılan bir ilaçla zor da olsa günlerini atlatıyorlar. 160'a yakın insanımızı da kaybettik koronavirüs nedeniyle. İşte bu da bizim risk haritamız. Lütfen biraz daha dikkat. Koronavirüs gündemini şimdi böyle atlatalım. Geçelim bunu hemen. Dün sizle bir haber paylaşmıştık. Bugün hemen gazetemizi koyalım Rahmi'cim. Gazetemizin de sürmanşetindeydi. Merve Akman hazırlıyor bu gazeteyi.
Sürmanşete baktığınız zaman dün söylemiştik aslında Sanayi Odası Başkanı'nın bir Twitter paylaşımı biraz şehri yönetenler arasında gerginliğe neden olmuştu. Bunun peşine düştük. Gün boyu da bunu araştırdık. Neler olacağına dair. Sonra bize bir mesaj geldi. Ne demişti Sanayi Odası Başkanı? Bir hatırlayalım. Bundan 15 yıl önce bir otomobil fabrikasının Eskişehir'e yatırım yapmasını engelleyen köhnemiş zihniyet, bugün hızlı tren gibi teknoloji üreten çevre duyarlı firmaların Eskişehir'e gelmesini engellemek için düğmeye bastı yine. Sebep küçük olsun, benim olsun. Şimdi kime dedi, niye dedi, nasıl gibi sorular havada uçuşmuştu. Hatta pek çok kişi Celalettin Kesikbaş'a dedi ki bu ismi açıklayın, bu çok önemli, ne biliyorsanız açıklayın Sayın Başkan diye. Öyle zannediyorum baskılar artınca işte dün karar alındı. Sabah da gazetecilere bir mesaj yollandı. Bana 08.58'de gelmiş. Diyor ki Sayın Basın Mensubu 3 Kasım'da bir toplantı düzenlenecek saat 10'da. <clears throat> Pandemi tedbirlerine uygun olacak diyor. Daha sonra Alpur Raylı Sistemler İhtisas Endüstri Bölgesi hakkında bilgilendirmede bulunacak. İşte burası çok önemli. Alpur Raylı Sistemler İhtisas Endüstri Bölgesi'nde bilgilendirmede bulunacak. Konu hakkında sorular cevaplanacaktır. Toplantı sonrası katılımınızla bölgenin kurulması planlanan alana inceleme gezisi gerçekleştirilecektir. Sanayi Odası'ndan böyle bir davet aldık. Bu şu demek, Sanayi Odası ve Büyükşehir Belediyesi'nin, daha doğrusu Yılmaz Büyükerşen'in daha önce karşı karşıya geldiler mi? Birkaç kere geldiler. Bir kez daha karşı karşıya gelmesi anlamına geliyor. Yıllar yıllar önce de, gerçi o zaman Savaş Özaydemir de çok istemiyordu. Hani otomobil fabrikası Eskişehir'e işte yer bakarken Bursa mı Eskişehir mi derken biz onu da istememiştik. Gönülsüzdük, kaçırmıştık diyelim. Çok istekli değildik. Şimdi bu soru yanıt bekliyor. Bakalım ne olacak? Yani pandemi döneminde tabii ki iki önemli kurumun, iki önemli ismin el ele vermesi, bir ortak akıl üretmesi istenirdi. Ama görünen o ki o pek mümkün olmuyor. Açıklanacak bazı şeyler, şehrin engellenmesi söz konusu diyor Celalettin Kesikbaş. Devam edelim. Gaye Usluer'den bir haberimiz var. Gaye Hoca'yı biliyorsunuz. Milletvekili yaptı. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi ve oraya nasıl giriyor? Bileğinin hakkıyla giriyor oraya. Kaç seferdir? Artık biz de unuttuk. 5 veya 6 olması lazım. Gaye Usluer Tıp Fakültesi'nde rektör olacaktı. Şimdi nasıl bir hikaye var? Aslında çok güzel bir hikaye. Bir başarı hikayesi, bir yok olmama hikayesi. En çok oyu almasına rağmen rektör atanmadı Gaye Usluer.
Daha sonra yılmadı, politikaya, evet siyasete geçiş yaptı. Orada da çok işte kimi zaman küçümsendi, kimi zaman alaya alındı, şöyle böyle derken ama o Türkiye'yi karış karış gezdi. Partinin verdiği görevleri yaptı. Teşkilatla bağ kurdu. Şimdi uzmanlık alanı ile ilgili de şu anda hani biliyorsunuz pandemi çok sıkıntı ve Türkiye'nin başvurduğu isimlerden birisi oldu. Grip aşısı deniyor. Hemen Gaye Hoca'yı arıyorlar. Eskişehir adına gururlandığımız bir isim oldu. Ama burada bir hani pes etmemek, bir başarı, kimi zaman işte genel başkana rağmen, kimi zaman Yılmaz Hoca'ya karşı, kimi zaman başka isimlere karşı dik durdu ve yoluna devam ediyor. Dün bir kitap, Uğur Dündar'la bir yazışması oldu. Ondan bir cümle aktaralım. Gaye Usluer şöyle bir tweet attı. Usta gazeteci Uğur Dündar'ın İnan Kardeşim Kazanacağız kitabı için bir sağlık çalışanı olarak hepimiz adına teşekkür ediyorum. Kitapta yer alan bir doktorun koronavirüs günlüğü için asistanım Doktor Ali Gümüş ve kendi adıma bir kez daha bin teşekkür yazdı. Sabah Uğur Dündar, duayen gazeteci bunu yanıtladı. Mevlüt Kandili mesajları geliyor bu arada. Bu sabah değerli bilim insanı Gaye Usluer hocamın yazdıklarını okuyunca kendimi büyük ödül almış gibi hissettim. Var olun değerli hocam. Siz hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza ve eczacılarımıza minnettarız. Uğur Dündar da Gaye Hoca'yı böyle cevapladı. Kendi o da Twitter hesabından büyük bir ödül almış gibi hissettim dedi. Evet, artık Gaye Usluer Eskişehir'de değil, Türkiye çapında siyaset yapan bir isim. İnşallah her partiden böyle isimleri artırırız sayısını. Hemen geçelim siyasete bakalım bir dakika. AK Parti ve DEVA'da kongreler yaklaşıyor. Kasım ayı. Kasım'da kongre başkadır mı? Bir bakacağız. AK Parti 14 ilçesini tamamladı. Tepebaşı ile birlikte ilçelere noktayı koydu. Şimdi il kongresi hazırlığı var AK Parti'de. Tam tarih belli değil. <clears throat> Aynı şekilde DEVA'da da İsmail Haşim Ateş bazı ilçe kongrelerini yaptı. Yasal sayıyı yakaladılar. Yasal bir zorunluluk var. Yani şu kadar ilçede bu kadar teşkilatlanman lazım ve bunların kongre yapması lazım. Şimdi il kongresine gidiyor. Ali Babacan Genel Başkan'ın gelme durumu var. Kasım ayının sonuna doğru Deva Partisi de kongresini yapacak. Haşim Ateş, İsmail Haşim Ateş seçilip gelecek tekrar. 11 Kasım'da tarih netleşecek dediler. Aşağı yukarı gündemimiz bu kadar mı? Evet. Şimdi bakalım Mevlid Kandili. <clears throat> Bu arada Cumhuriyet Bayramı'na hazırlanıyoruz. Bir takım sıkıntılar var pandemi nedeniyle. Lütfen buralarda çok fazla Gergin olmayalım, stresli, sinirli olmayalım. Cumhuriyet Bayramımızı kim kutlatmıyor bize değil. Bir yıl, 2 yıl, 3-5 yıl kutlanmasa ne olacak? İçinizdeki Cumhuriyet sevgisi, Atatürk sevgisi, bize bu Cumhuriyet güzelliğini armağan edenlerin sevgisi azalır mı? Asla azalmaz. Azalmamalı. Şimdi pandemi sürecinde efendim işte şöyle bunlara izin veriyorlar da bunlara vermiyorlar. Bir takım, şimdi burada ismini kullanmak istemiyorum. İşte şunlar yürüyüş yaptı da Cumhuriyet kutlanmasına izin vermiyor. O yürüyüş yapanların yapmaması lazım. Bizler Cumhuriyete, Atatürk'e layık insanlar olarak, değil mi? Bunu hak etmiş insanlar olarak biz tedbiri elden bırakmayalım. Şimdi Büyükşehir Belediyesi etkinlikleri, pek çok etkinliği vardı, pek çok kurumun hepsi çoğunu iptal ettiler. Kimi dijitale taşındı. Yani işte konseri mesela verecek Facebook yayınından izleyeceğiz. Bugünler böyle olacak ama unutmayacağız elbette ki Cumhuriyeti kutlayacağız. Eskişehir'de bunun en güzel kutlandığı yerlerden birisiydi. İşte bir başka güzellik Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Hepinizin hayırlara vesile olsun diyelim. Mevlid kandili de mesajlar gelmeye başladı. Bu sene daha bir anlamlı mı? Fransa'daki bu Macron'un terbiyesizliğinden sonra evet daha da bir anlamlı hale geliyor. Sevgi peygamberi, hoşgörü peygamberi, peygamberimizin doğum günü. İyi ki doğdu diyelim, iyi ki onu tanıdık. Hepinize mutlu günler diliyorum. Yarın sağlıkla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.